Sosyal mesafe hiçbir şekilde uyulmuyor. Yani normalde Sağlık Bakanlığı'nın istediği mesafe bir metre gibi bir mesafe en az. Ee, ama buna e, gerek kafelerde e, gerekse bu kalabalık yerlerde Sivas'ta uyulmadı gözüküyor. Bu da zaten salgının Sivas'ta dahil olmak üzere Türkiye'nin her tarafında yayılmasına sebep oldu. Benim söylemek istediğim e, yoğun bakımda çok fazla sayıda hasta var. Bunların birçoğu e, nefes alamayarak e, e, resmi, resmen e, işkence çeke çeke e, maalesef ölüyorlar. İnsanların buna e, bu şekilde görüp daha çok dikkat etmesi lazım. E, yani korona çok basit alınacak bir olay değil. E, maalesef insanlar bunun sanki salgın bitti gibi algılıyor ama salgın her geçen gün daha önceki e, aylara göre gün geçtikçe daha da artıyor. Yani Sivas'ta bugün e, yaklaşık bir buçuk aya göre öncesine göre daha fazla sayıda yatan hasta mevcut. E, bu da e, sosyal mesafeye uyulmadığı müddetçe bu salgın daha da büyüyeceğini, eğer aşı bulunmasa bu sayının ve ölümlerin giderek artacağını gösteriyor. Yani insanlardan ricam e, mümkün olduğu kadar kalabalık yerlerde e, bulunmasınlar, maskelerini mutlaka taksınlar. Çünkü maske taktıkları müddetçe e, bu salgını azaltma ihtimali çok yüksek.
Biraz daha yasak gelseydi daha iyi olacaktı. Dışarıya çıkma yasağı gelseydi daha iyi olacaktı. Bilhassa mesela yaşlılar ve çocuklar için. Gençlere de cumartesi, pazar önemli günlerde işe giden gitsin ama diğer günlerde de yasak olması gerekiyordu. Hiç olmazsa şu iki ay sı- sıcak mevsim şey geçirmemiz gerekiyordu, iki ayı.
E, sağlık çalışanlarımız büyük emek veriyor. Onların verdiği emeklere yazık aslında, yazık ediyor yani toplum olarak. Onlar büyük bir titizlikle çalışıyorlar. Elinden geleni yapıyorlar. Biz hep kendimize göre yorum yapıyoruz. Bunun da bilincindeyiz yani.